Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dilanur. Ee, bu ilk kanal için de yayınlanıyor. Gurbetçi Kızın Günlüğü. Artı Oyun Dünyası Dilanur Sungur kanalı. O yüzden ikinci videom. Bazıları için bazıları için iki yüz küsürüncü videom. Bugün yazıdan da anladığınız gibi bugün yazıdan da anladığınız gibi sezon finali yapıyoruz. Oyun Dünyası olarak geçen sene de yapmıştık. Bu yıl ikincisi. Toplamda bir dört yok. Bir, bir buçuk ay yokuz. Bir ay kırk beş gün gibi. Yok. Bir yani kırk beş gün yokuz Avusturya'da. Türkiye'de ilk zamanlar yani sezon finali açıldı diye değil, sezon finalinden direktmen önce, açılmadan önce videolar falan yayınlayabilirim. Geçen sene hiçbir şey yapamamıştım. Ses çünkü çok doluydu. Bu sefer inşallah, bakın hiçbir şekilde söz vermiyorum. İnşallah çok fazla içerik, vlog falan yapmaya çalışacağım. Yanımda Elif de olacak inşallah. Bahçede olacak. Dedim bahçesi, dedim bahçesini bir güzel yayacağız. Yağlayacağız. Yani her şeyi toplayacağız. <laughs> Öyle. Yarın akşam yola çıkıyoruz. Yarın gece mi desem, akşam mı desem. Yarın saat on bir on iki gibi yola çıkıyoruz akşam. Uçak saat birde mi ikide mi ne? Bir de havalimanında olacağız galiba. üçte kalan üçte uçar uçak büyük bir ihtimal. dört, beş, altı gibi Türkiye'de olacağımızı düşünüyorum. Zaten ben bir dört beş saat uyurum. Başka da uyuyacağımı sanmıyorum. Gece olması o yüzden çok gıcığıma gidiyor. Çünkü uyku düzenimiz gidiyor yani tamamen. Bu da ya o gün ayakta duracağım ya da o gün biraz uyumam gerek. Büyük bir ihtimal uyurum bir yirmi, bir, bir saat, iki saat, belki daha fazla, belki daha az, bilmiyorum. Bu sürece Boncuğu ne yapacağız? Boncuk yemeğini yiyor. Yemeğini bitirdikten sonra alırım. <clears throat> Bu süreçte Boncuğa dayım bakacak. Burada bir tane dayım var, evlendi yeni. Yani burada da yeni geldi. Türkiye'ye gitmeyecek o yüzden o bir. O yüzden o Türkiye'ye şey yani o dayıma kalacak. Biz tek başımıza <sighs> uçacağız. Uykum vardı ya. Bugün sabah kadar uyumasam olmuyor. Evet, olmuyor. Ne? Ne bakıyor? Hmm. Evet öyle. Bir, bir hafta mı? Bir buçuk hafta mı ne? Ankara'da duracağız. Çünkü dedem ameliyat oluyor. Sonradan da direkt e, dedemle beraber trenle köye geçeceğiz. Büyük bir ihtimalle ben oraya uçak vlogunu eklerim diyeceğim. Sanmıyorum. Önce uçak vlogunu yayınlarım. Yer açılsın diye. Sonra köye gidiş vlogumu yayınlarım da köye gidiş vlogu biraz uzun sürer.
Neyse. Yanıma uçak için iPad alacağım. Çünkü iPad'de bir biraz yeni beyaz şey indirdim Google'dan. Ve onun resim yapacağım iPad'den. Çünkü kalemi falan da var. Bir şeyler falan çizebilirim. iPad, iki tane telefon, powerbank. Hmm. Bilmiyorum, belki belki Atari alırım belki. Ne bakıyorsun ya şu an? Neyse. Bir bakayım bir Atari nerede ya? Buldum. Bu Atari'miz. Açalım şöyle. Bunda bir sürü oyun. Ne oldu buna? Ha. Biraz atalım. Bunda bir sürü böyle oyun var. Gördüğünüz gibi. Ay dur şey. Çok seviyorum bu oyunların hepsini. Ne, nereye gitti bunun ucu? Ya. Bir şey oldu buna ya. Bozulmaya yakın arkadaşlar, söyleyeyim, daha kullanışlı. Ha bak bir tane oyunu. Sevdiğim oyunu buldum. Bak. Böyle. Çok severek oynadığım oyun bu. Nisa'yla çok oynarız. Çünkü o yüzden götüreceğim. Nisa'yla oyun oynayacağım. Yemeğini bitirdin mi artık? Bu oyunu arkadaşlar yani ben bu Atari'yi yani genellikle şey için aldıydım. Benden çok daha doğrusu bizim evde ev halkı oynuyor diyebilirim. Hoşlarına gitti çünkü bu Atari onların. Şurada eleneyim. Öyle bir oynarım sizinle. Gelirim. Çünkü bunun... Aha. Merak etmeyin, elendim. Yanıma almayı düşünüyorum ya. Alayım bence. Şunu koyayım da. Uçakta falan sıkılırım. Oynarım. Belki kırtasiye falan giderim Elif'le beraber. Tabii yani inşallah. Kırtasiyeden ben emzik zinciri için boncukları alırım. Büyük bir ihtimalle. O yüzden şu kutumu da yanımda almam lazım da anama nasıl çaktırmadan alacağım bilmiyorum. Evet. Çünkü Türkiye'de çok güzel boncuklar olduğunu düşünüyorum. Ahşap boncuk olsun. Güzelce bir şöyle şeyler yapmak istiyorum. Ben babamı arayayım. Acaba babam beni bir alsa ya. Neyse. Gel bakayım, sen yemeğin bitmiş gel. Hop gitmiyorsun bir yere, ben seni göstereceğim demiştim. Kız gel. Şunu yerleştireyim.
Buldum. Burada. Bu küçük hanıma da dayımız bakacak. Dayım, bunun dayımla pek anlaşamıyorlar. <laughs> Değil mi? Sen şu an gitmek istemiyorsundur. Aa tamam tamam. Hadi in. Hadi in. Ne diyor ben sana şimdi? Neyse. Şunları şu seti full Türkiye'ye götüreceğim. Telefonunu da götüreceğim. Şuradan iPad'ini, ay tabletini götürmeyeceğim. Çünkü hiç gerek yok. Boşuna kalabalık etmeyeyim. Bunları götüreceğim. Şunların hepsini. Hatta onları götüreceğim şişelerini de hazırlamaya başlayayım ben. Şu mouse'un şeyini dur. Şu mouse'un değildi. Şeyin pilini bulamıyorum şu klavyenin. O yüzden onun uyan şeyini bulacağım. Şarj aleti pili mi bitti az önce bilmiyorum ki. Bakayım bir ona uyan şarj aleti var mı? Eh, şu olur. Şu. Bilmiyorum, belki de onundur zaten. Bu işimize bugün yarayacak ama yine de atayım içine. Tamamdır. Şarj kutusu. Ama ben onu o kafayı geri çıkartmak istiyorum çünkü o, o işime bugün yarayacak. Yani birkaç gün boyunca. Hatta şu an bari bir de Atari şu iki şarj aleti. Atari bugün bari takayım şarja da. Neyse. Ay kesin kapatacak. Kapamadı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi sezon finali yapıyoruz. Ve birkaç yani elli gün aranız yok. Lütfen abonelikten çıkmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.